Selam dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün Fang'e yeni bir kostüm aldım. Balkabağı Fang. beş bin mücevher biriktirmiştim ve mücevherlerimi balkabağı Fang'e kullanmak istedim. Gerçekten güzel bir kostüm. Supercell Make kostümü. Havalı ve Cadılar Bayramı'na uygun bir kostüm olmuş. Bu videoda güzel maçlar çıkardım balkabağı Fang'le. Onları izleyeceksiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videoya geçmeden önce mutlaka like atmayı unutmayın. Bu video yüz like'ı geçmezse bundan sonra artık Brawl Stars videoları gelmeyecek. Hangi oyunları oynamamı veya ne tür içerikler atmamı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz.